Merhaba sevgili dostlar. Haqos Expro 500 Slim otomatik switch'i var, böyle tık tık yenilemişler yani, benim eski filtrenin yeni modeli falan filan. İkinci el, çok temiz aldım. Sağ olsun bir yani şeyden bulduğum, Facebook'tan bulduğum. Biraz böyle şu boru şurasında bir tek bir şey var şöyle kirli. Onu da temizleriz ya, o kadar da değil. Onun dışındaki her şeyi güzel, yerli yerinde, tertemiz. Şöyle göstereyim. Bir de ustamız buna ek yapmış. Bunu ben tabii ki hemen düzelteceğim. Şeyle yapacağım. Daralan, ısıyla daralan makaronla daha güzel bir şey yapacağım. Hani sıkıntıya mahal veremeyiz sevgili dostlar. Gayet güzel, hiçbir sıkıntısı yok. 0571 lira. Ben bunu 250'ye aldım. Durum bu. Hadi hoşça kalın. Evet, içini açtım. Bu seramik boncuklardan var. Burada da var. Şurada da biyosünger var. Ama tabii ki ben buna yine bir ekstra şey ekleyeceğim. Niye ekleyeceksin diyecek olursanız bayağı da var burada ama gerçekten profesyonel bir şey ekleyeceğim. Bir markanın, tanınmış bir markanın, Seachem'indi galiba. Seachem'in bir şeyi var. Ondan ekleyeceğim. Sonra da şimdi bir açtım. Hani şey olsun, kurusun. Öyle bırakacağım burada havlunun üstünde. Şunu da şuradan çıkartabiliyorsunuz. Yani gerçi iyice yıkamış ama olsun, bir hava alsın, nemi gitsin. Durum bu. Merhaba sevgili dostlar. Aydınlatmanın driver'ını buraya sakladım. Çok da şık oldu. Bak, özenerek bezenerek yapıyoruz abi. Bu işlerin şakası yok. Şu kabloya da bir hal çaresine bakacağım. Düzelteceğim oradan. Durum bu. Şimdilik hoşça kalın. Evet, şöyle yaptım. Şuraya bir tane şey koydum. Adını unuttum ya. <laughs> Vallahi adını unuttum. Kusura bakmayın. Hani şu şekilde geliyor. Her şey gizli kapaklı. Usulüne uygun bir şekilde. Öyle pırıl pırıl. Olmadı bunu da buraya sabitleriz ama bazen ışığı çekmemiz gerekecek, bilmem ne, sıkıntı yaratmasın. O yüzden burayı serbest bırakıyorum. Zaten çok da çirkin bir görüntü yok. Hani daha ne olsun. Durum bu.
Merhaba sevgili dostlar. Bu sistemimizde Tetra'nın HT100 yani HT100 ısıtıcısını kullanacağız. 100-150 litrelik akvaryumlar için idealmiş. 100 wattlık bir ısıtıcı zaten HT100 diye yazmışlar. Şimdi bir kutu açılışı yapalım. Evet, kutu açılışını yaptık. Isıtıcının kendisi çok güzel. Ve 230 volt demiş. Tamam, 100 watt. Bir de işte vantuz takımı, bir de kitapçığı çıktı içinden yani. Bildiğiniz ısıtıcı, Alaman malı. Durum bu. Şimdilik hoşça kalın. Herkese tekrardan merhabalar. Her ne kadar şu anda üstü <laughs> böyle bir sehpa olarak kullanılsa da akvaryumun çalışmalara tam gaz devam ediyorum sevgili dostlar. İç tesisatı yaptım. Göstermiş miydim daha önce bilmiyorum ama belirli aralıklarla çekiyorum. Bu driver mı diyorlardı buna, LED driver'ı. Onu buraya monte ettim. Yani kapalı sistem hesabı. Şimdi bu üçlü prizi de bu içeriye monte edeceğim. 3 tane priz yeter. Isıtıcı, filtre. 3 tane yetmiyor pardon ya. Dörtlü olması gerekiyor. Isıtıcı, filtre olmaz. Evet, dörtlü. Dörtlü bir tane alırım. Bunu değiştiririm. Daha iyi olur. Dörtlü şey alırım. Yuva alırım. Daha güzel olur. Durum şimdilik bu. Devam ediyoruz çalışmalara. Hoşça kalın. Evet sevgili dostlar, dörtlü bir tane aldım, yaptım. Onu da şuraya bir yere montalayacağız, monte edeceğiz. Şunun altına muhtemelen. Baran armatür kardeşimizin şeyini, Baran kardeşimizin de kısaltacağım kablosunu. Onu öyle sistematik bir şekilde sokacağız yani. Güzel olacak. Durum bu. Şimdilik hoşça kalın. Merhaba sevgili dostlar. Nihayet karbondioksit sistemini bir kardeşimizden aldım Yeni Bosna'da. Regülatörü, ondan sonracıma bir tane difüzör, işte CO2 indikatör. Bunları alacaktık hep set şeklinde sağ olsun. İndikatör sıvısı, Seacchem'in ha. Ondan sonra kardeşimiz beni tanıdığını da söyledi YouTube'dan. Bak burada şey de var, check valve var bir tane. Ondan sonracıma bunda eksik olan şey ne ya? Ha, damla sayacı, kabarcık sayacı yok. İnce ayar vanası seni biraz üzer dedi. Evet, ince ayar vanasını ben görür görmez anladım. Bunlarla çok haşır neşir olduğum için vakti zamanında ince ayar vanası evet dandik. Bunlar en ucuzları. O yüzden basınç kaldırmıyor bunlar. Geçmişte başımı çok yaktı. Bir de CO2 tüpünü göstereyim size. Onu da hemen çocuklar yıkıp dökmesin, üstlerine düşürmesin falan diye buraya koydum. Tüp de çok güzel. Yani sıfır ayarında tüp.
Bu da kayıtlara geçsin. Kardeşimizden 500 liraya aldım bu sistemi komple. O yüzden söylüyorum, normalde hepsinin bir maliyetini yapacağız tabii ki. Ama hepsini söylüyorum, kayıtlardan sonra ben çıkartırım. Durum bu. Tüp boş. Tüpü doldurmam gerekiyor. O yüzden şimdilik burada duruyor tüp. Onu da sonra bir hal çağrısına bakacağız. Bir de damla sayacı almam gerekiyor. Kabarcık sayacı. Hadi hoşça kalın. Şimdi şundan da bahsedeyim. Şuradan bunun üstünde bazı modifikasyonlar yapmam mutlaka gerekecek. Şimdi şuradan karbondioksit çıkış oluyor. Burası da muhtemelen yani kör tapa mı takmışlar ikinci çıkış için? İkinci çıkış mı? Veyahut da ventil mi var burada? Ben anlamadım, koruma ventili. Şuradaki şeyi söktüm. Bir dakika onu göstereyim. Şöyle göstereyim. Şunu söktüm. Bu benim işime gelmiyor. Niye gelmiyor diyeceksiniz. Çünkü bu zaten kalın. Yani normal basınçlı 6 milimlik 6 milimlik şeylere, hortumlara kalın. Yani buraya hortumu zor sokarsın. Bu ölçüde bir şey yaptıracağım. Yani şu ölçü önemli. Buranın dişli ölçüsü önemli. Bir tane şey yaptıracağım. Bir dakika. Ha, merhabalar. Bu arada İstanbul'da yanıyor. Yanıyor, yanıyor. Vallahi yanıyor yani. 47 falan herhalde var yani. Acayip. Kendi aklıma Marrakeş'teki anılarım geldi. Marrakeş, Fas'taki. Dediğim gibi ona bir selenoid valfi yok. Evet. Onu halletmem gerekiyor. Çünkü onu halletme. Yani bu sistem tam profesyonel olmadıkça kurmayacağım. O yüzden çok ağır adımlarla gidiyorum. Siz de takdir edersiniz ki. Biraz zaman alabilir. Olsun, zaman alsın. Geç olsun, güç olmasın. Geç olsun, temiz olsun diye atasözlerimiz var biliyorsunuz. Ben de bunlara sığınarak. <laughs> O yüzden bir tane de şey alacağım. Ya kardeşimiz söyledi ama aldığım kardeşim. Ona da buradan selamlar, sevgiler, saygılar. İnce ayar vanası alıp göndereceğim falan filan dedi. Canı sağ olsun ya, şimdi ben onu bekleyemem. Belki o sonra gönderir. Belki erken gönderir. Belki alacağı ince ayar vanası hani benim kullanacağım şekilde olmaz. O yüzden ben ona bel bağlamadan kendim Karaköy'e ineceğiz sevgili dostlar. Belli oldu, Karaköy yolları gözüktü yani. O yüzden hem selenoid valfi almak için hem de bu selenoid valfi oraya sokmak, takmak falan filan, ucuna da işte bir bu şeylerden geçen basınçlı hortumların gireceği şu şekilde şey çıkışı olan bir nipel alacağım, konektör. Sistemi tam anlamıyla yapacağız. Şimdilik hoşça kalın. Merhaba sevgili dostlar. Filtre medyası olarak beyaz pomza taşı da kullanacağım. Zaten seramik var. İşte İnce gözenekli sünger, geniş gözenekli biyosünger var. Şimdi bunu koyacağız, bakalım nasıl olacak. Aa, ulan Orta Doğu Türkiye'sinde tabii dışarıda satıcı dolaşıyor bak. Profesyonelliğe bak, yatağın üstünde çekim. <laughs> Hadi bakalım, hadi. Hadi eyvallah. Evet, ponza taşı. Pomza. Ponza diyorlar, pomza diyorlar. Çok ince mikro gözenekleri olan bir taş ve filtre medyası olarak çok iyi olacak. Görüşmek üzere. Göstereyim dedim, içini açtım, devam edeceğim. Ya içine koyduk işte ya, ama neyini göstereceğiz? Koyduk filtrenin içine bir avuç. O kadar basit. Filtre de kurulmaya hazır. Sehpa olarak kullanıyoruz <laughs> şu anda üstünü. Hadi eyvallah. Merhaba sevgili dostlar. Aradan bayağı zaman geçiyor. Hep böyle diyorum ya, videolar zaman aşımına vuruyor. O yüzden kusuruma bakmayın. Şu modifikasyonları göstermem gerekiyor. Selenoid valfini aldık. İşte buna dediğim gibi şu çıkış nipeli mi diyorlar artık, ne diyor, rakor mu diyorlar, ne diyorlarsa. Bunu işte bir nipelle, evet bu nipel bağlantı elemanıyla şey yaptık. Ondan sonra regülatöre bağladık. Yani çalışıyor mu diye test etmedim çünkü tüp dolu değil. Tüpümüz de burada, aslan parçası. Şeylerimiz geldi. Dijital timerlarımız, dijital timer prizlerimiz geldi. Ondan sonracıma onları taktık ama bir tane şeyi iptal ettiler şunu. Ona bir hal çaresine bakacağım onun ya. Onu iptal ettiler. Bir tane daha lazım olabilir ama bakacağım. Yani birine karbondioksit takacağım, birine ışığı takacağım. Hadi şuna da ısıtıcıyı taksan hani filtre. <laughs> Dur bakalım, onu ayarlayacağız. Onu da buraya montalayacağız. Bir yere, buraya bir yere montalayacağız. Yani gelişmelerimiz şu anda bu şekilde devam ediyor. Hemen hemen her şeyimiz hazır. Yani şu anda akvaryumu kursak kurarız ama tabii ki dediğim gibi tam profesyonel olarak her şeyi tamamlamadan yani yapmayacağım. Kuruluma başlamayacağım. Sadece tabanı kurduk. Duruyor öyle. Üstünü de sehpa olarak kullanıyoruz. Bak çocuğun çorapları da orada. <laughs> Teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım bir yardımı dokunur. Kuruluma daha geçmiyoruz. Daha ilerleyen günlerde geçeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.